Şimdi gelmeye başladı. Oğlum bak şey dalga dalga geliyor. Bak bak bak. Oh. Bakın. Nasıl geldi?
Yine sallıyor.
Sallıyor mu şu an? Oha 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 oha. Kuzen dalga gelecek. Şey al sandalyeleri, dalga gelecek. Evet. Gördünüz mü? O ilk geldiğimiz noktayı da aştı şu an. İlerlemeye devam ediyor sahilde. Oo, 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 evet evet bakın oraya tsunami geldi kuzen, yürü. Geldi geldi geldi, hadi gel. Tsunami arkadaşlar, çabuk çabuk Tufan. Çabuk. Aha geldi, hadi hadi hemen. Hadi, hadi hemen kuzen. Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.